Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Escape the Darkness oynuyoruz. Ee, gördüğünüz üzere perklerim böyle. Hemen maça geçelim. iki, üç veya dört maç atmayı düşünüyorum. Hemen hızlıca girelim maçımıza. Kanlığa gelmiş. Ee, anladığım kadarıyla Killer'ın bayağı yakınındayız aynen. Hızlı first shot'ını yapak. Biraz daha şöyle şöyle. Şimdi Blood Moon geldiği için arkadaşlar. Evet, e, adam galiba hile arkadaşlar, duvarın arkasından vurdu. Blood Moon'un ne olduğunu bilmiyorum ama galiba Survivor'lara dezavantaj olduğunu düşünüyorum. Çünkü kanlar yani Killer'dan yana gibi geliyor. Ha, oyundan çıktı, güzel. Arkadaşlar, e, oyunu bilmeyenler için hemen anlatayım. Kısaca katil veya Survivor olabiliyoruz şansımıza bağlı olarak gibi. E, Killer tarafında da perkler var. Burada da perklerini göstereyim. E, perkler e, gittikçe geliştirebildiğimiz şeyler. Mesela hızlı iyileştirmem var. Kendi kendimi iyileştirmem var. Biraz daha yavaş iyileştiriyorum karşılığında. Pencerelerden daha fazla atlama ve kapıyı katilin kapısına kapattığımda stunlama var. Killer'da da öyle. Yavaş iyileştirme var. Ee, ondan sonra pencereye vurduğumuzda pencere kapanıyor. Her görev bittiğinde yüzde dört sonsuza kadar hızlanıyoruz. Ee, Survivor'ları vurduktan sonra yüzde otuz daha hızlı hareket ediyoruz tekrardan. Bunun gibi perkler. Ee, on beşte bunların hepsi maxlanacak. Sonra yirmi, yirmi beş, otuzda yeni perkler açılacak. Şöyle yaparak hemen geçebilirsiniz arkadaşlar. Oyunu bilmeyenler için oyun Dead by Daylight oyun biliyorsanız benzer. bir ve dört değil de e, bir ve kaç kişi online'sa o kadar geliyor. Server'ın oyuncu sayısına bağlı. Katil tarafında katiller de farklı. Mesela Survivor'ların perkleri farklı oluyor. Katillerde de özellikleri farklı oluyor. Tabii katillerin de özellikleri var. Ee, bir saniye arkadaşlar. Şöyle ayarlayalım. Evet arkadaşlar, şöyle devam edelim. Odayı aileniz basarsa biliyorsunuz YouTuber'sanızdır. Ee, şöyle küfürleri kapayalım hızlıca. Killer A F K. Biz maçımızı kazandık. Görevimizi yapalım. Umarım bir anda can olmaz. Can bayağı bir sıkıntı olur.
Bir tık pingim var galiba. Arkadaşlar normalde killer'lar böyle bir kovalıyorlar sizi. Size iki defa vurabiliyorlar. İlk vuruşlarına e, hızlanıyorsunuz ve katil yavaşlıyor. İkinci vuruşlarında ise arkadaşlar yere düşüyorsunuz ve sizi kurtarmaları gerekiyor. Sizi kurtarmazlarsa kendi kendinize orada oracıkta can veriyorsunuz. Maalesef bu el size katillerle nasıl kaçabildiğimizi gösteremedim. Onu bir sonraki elde gösterebilirim. Bu el A F K olduğu için bir sonraki elde görüşürüz. Arkadaşlar ilk görevi bitirdik. Size şöyle jeneratör yapmayı da göstermek istiyorum. Özel perklerle jeneratörleri daha hızlı yapabiliyorsunuz. Ee, bu alttan gelen beyaz şeyi kırmızıda tutturursanız patlıyor ve jen geriye doğru gidiyor. Kırmızılaşıyor. Normal böyle beyazları tutturduğunuzda jen olduğu gibi devam ediyor. Eğer denk gelirse gösteririm. Sarılar var. Sarılar kırmızılarda geldiği zaman fazladan falan patlamıyor. Ama yeşilde tutturursanız aşırı derecede fazladan ileriye gidiyor. Ve bu jen yapmanızı aşırı hızlandırıyor. O yüzden arkadaşlar ee, deniyorum şu an. Umarım şanslı çıkıyor. Size göstermek istiyorum çünkü. Ama gördüğünüz gibi gelmiyor. Videoda olduğunu düşünüyorum. Çok iyi şu an. Çok falan değil mi? Yani gördüğünüz gibi adam vallahi aşırı derecede hızlandı. Evet, çok kötü olmadı, gösteremedim. Maalesef bir sonraki görevimde falan gösterme, göstermeye gidiyorum. Arkadaşlar bir sonraki görevde bunları açıyoruz. Buradan bu beyaz çubuk gibi gösterdikleri şeyi açıyoruz arkadaşlar. Sandıkları açıp içinden fuse'ları ayıklıyoruz. Ve gidip oraya üç tane takmamız gerekiyor. Bu sandıkları hızlı açmak için onun için de özel bir perk var. Size hemen şurada şansımıza çıkmışken notları da göstereyim. Sandığı açtım, aldım. Bu da notlar arkadaşlar. Bunları alıp maça bir girmeden önce okuyabiliyorsunuz ve size fazladan biraz puan veriyor. Ama çok fazla değil. Yani dikkat dikkat edin. Sonra seviye atlamadığınızda bunlardan yemeyin. Şu an bir tane taktım. Gerisi dolu gösteriyor. Öyle gidiyor. Yani yavaş yoksa koymayın oraya. Arkadaşlar sakın yakında olana değil, fazladan dolu olana koyun. Çünkü dolu olana koyduğunuz zaman görev ilerler. Ama yakınınızda diye hepsine dağıtırsanız çok zaman kaybedersiniz. Burada sadece yol yürümemek için eğer ona tak takarsan bu adamın yaptığı gibi Şu an boş boş uğraşmış oluyorsun. O adam belli ki oraya bir tane daha takacak. Hemen gidiyorsunuz, siz hemen bir tane daha buluyorsunuz. O adamın gideceği başka bir yer yok arkadaşlar onu aldıktan sonra. O yüzden dümdüz buraya koşacak. O sebeple de hemen burayı açıyorsunuz. Gerçi görev bitti. Bunları da yıkabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu killer kurtuluşta yıkıyor. Eğer perk, onun özel perk'ü var. Onu da gösteririm yeni bölüm çekersem. Bunlar böyle kırılabiliyor. Böyle altından geçebiliyorsunuz. Bunun bir de şu versiyonları var. Bunlardan zıplayabiliyorsunuz. Ve hızlıca kaçabiliyorsunuz killer'dan. Bunların bir de gelişmiş versiyonları var böyle. Bunlardan atlayıp killer'ı çok uzun zaman oyalayabilirsiniz. Killer'ın bir farkı çok yok aranızda. Sadece korkulukta biraz fazla uzun sürüyor. O yüzden sakın buralarda gezmekten korkmayın. Ama buralardan çok fazla atlarsanız çok korkmayın. Normalde bunlar iki veya üç atlayışta kapanır. Bunlar gördüğünüz gibi benim perk'üm sayesinde kapanmadı. İkinci perk'üm sayesinde kapanmadı. Bunun bir perk'ü var killer'larda. Killer'lar buraya vurarak buraları kapatabiliyorlar. Bu da kaçış yeri. Eğer görevler bittikten sonra yedi dakikam var deyip rahatlamayın arkadaşlar. Çünkü bir buçuk dakikaya düşüyor zamanınız ve kaçmanız gerekiyor. Ben de şu an kaçıyorum. Ama siz hemen kaçmayın. Ee, otuz saniye inene kadar. Ama killer gelirse tabii ki kaçın. otuz saniye inene kadar birilerini bekleyin yani. Birileri düşebilir, yaralanabilir. Onları kurtarmanız gerekebilir. Ve arkadaşlar eğer full canlıysanız, mesela biriyle katil kaçarken birinden, eğer full canınız var, varsa gidin önlerine geçin. Mesela killer diyelim buradan geliyor, bunu kovalıyor. Siz mesela burada durursanız killer buna vurur. Siz canınız azalır. Sadece size hasar verir. Ama o hala kaçabilir, devam edebilir. Bunun gibi hamleler maçı çok kolay kazanmanızı sağlayabilir. Ben hemen gidip geliyorum. Hadi bay bay. Şöyle. İnşallah bugün açacağız. Evet arkadaşlar, e, gördüğünüz gibi killer olarak seçildim. Tek killer'ım var. E, şimdi burası killer'ların başlamadan önce barakası arkadaşlar. Bizi dokuz on beşte maça bırakıyor. Bir dakika boyunca bunları okuma şansımız var. Intimidation. Bu perk arkadaşlar soldaki kalp perkini gösteriyor. Intimidation'ı aktive ettim ne diyor? Sen bağırırsın diyor. Killer bağırır diyor. Ve on beş saniyeliğine diyor. Herkesin yeri görünür diyor. Yaşayan diyor. Ve bunun altmış saniye bekleme süresi vardır diyor. Ayı kapanları diyor. Bunlar yedi tane ayı kapanıyla başlarsın diyor. Eğer kurbanlar tuzağa basarsa diyor, şanslar deneyip kaçabilirler diyor. Ama onları yakalayıp saldırabilirsin ve onları yakalarsan direkt tek yerler diyor ayı kapanındayken. Ve bunları koymak için her seferinde on saniyemiz var. Gördüğünüz gibi kırıyorum hemen. Az önce söylediğim gibi.
Defense jeneratör yazıyor bu sefer üstte. Repair yazmıyor gördüğünüz gibi. Bu sefer bizim jeneratörleri korumamız lazım. Ama Survivor'lar için mükemmel bir map geldi arkadaşlar. Bu maçı kaybetme oranımız çok yüksek. Bu oyunu biliyor gibi gözüküyordu ama sadece Roblox'u biliyor galiba. Evet, çok az biliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi duvara falan takılıyor. Duvara sakın ama sakın takılmayın. Killer'la aranızdaki fark çok rahat kapanabilir. Bir anda killer dibinizde belirebilir yani, öyle anlatayım. Asla arkadaşlar jeneratör yapmayın killer yanınızdayken. Bir baktınız direkt vurur kafanıza, indirir yani bir tane. Gördüğünüz gibi e, vuramıyoruz nedense anlamadım bir şekilde. Adam vuruyor şu taraflarda. Şöyle mind game atıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi adam onu döngüye soktuğumu sanıyor ama bir döngüde değildik. Tabi adam bir jenin bitmesini sağladı. O jene gidemiyor. Gitmeyin. Biteceğini anladığınız yerlere gitmeyin. Şöyle vurun arkadaşlar. Şu an oradaki pencereyi kapattım. Oradan bir daha geçemez on beş saniye boyunca kimse. Galiba A F K arkadaşımız. Ayı kapanlarını arkadaşlar belli yerlere koyuyorsunuz. Ve Survivor'lar oralarda atladıklarında arkadaşlar ayı kapanlarına yakalanıyorlar. Belli bir şansla kaçabiliyorlar. Ama bunun için çok zaman istiyor. Yani çok uzun sürüyor kaçmaları. O yüzden siz bu konuda çok daha avantajlı oluyorsunuz. Üç jeneratörü dip dibe bıraktılar. Ben zaman oynayarak bile kazanabilirim burada. Yani jeneratörleri ayırın arkadaşlar. Orada buradaki jeni bitirdiler. Sadece oradakine gidemiyordum. Eğer buradan birini yap, bir de oradakini yapsalardı bu üç jeni de devreye atamazlar. Dip dibe olan jenleri dip dibe bırakmayın. Yani yan yana kalmasın jenler. Yan yana kalırsa imkansıza yakın derecede zor olur. Yani sizin için. Deli yakalayalım arkadaşlar. Kodumun dövemiyoruz arkadaşlar. YouTube kuralları gereği. Şöyle jenleri gözünüzden ayırmayın arkadaşlar. Gözünüzü jenlerden ayırmayın. Ya gördüğünüz gibi deli gibi koşuyor sadece. Ama arkadaşlar vuramıyorum çünkü pingim var. Aa, bu adam sanırsam yürek yemiş kendimiz arkadaşlar.
Ya arkadaşlar, arkadaşınız falan olmadığı sürece kesinlikle yapmıyorsunuz bu hareketi. Çok gereksiz var. Arkadaşını kurtarmak için benim tuzağıma yakalanmak zorunda kaldı ve öldü. Şu an altı dakika elli saniyeleri var ve yüksek ihtimalle maçı kazanır. Çok yüksek yani. Biliyor musunuz? üç can dip dibe yani. Savunma o kadar kolay ki. Böyle yapıyorsunuz. Gördüğünüz gibi hepsini yaralamışız, saklanmışlar, kaçmışlar. Hepsini teker teker indirdik. Ya sakın arkadaşlar şöyle demeyin. Aa benim vuruşum bir vuruşta düşürmüyor adam hile demeyin. Survivor'ları iki vuruşta düşürmeniz lazım. Ama Survivor'lar bir kere vurduktan sonra kaçarlarsa tekrardan iyileşebiliyorlar. Ama iyileşmezlerse ölebiliyorlar yani. Çok basit oluyor yani. Gördüğünüz gibi bir vuruşta o kadar basit bir şekilde kaçıyor. Arkadaşımız nerede? Burada. Bu arada yanında birisi de. Şu an yaptığı çok büyük bir hata. Güzel bir spot vardı yanında ama spot arkadaşı o kovalaşabilecekleri yerler. Pencereli yerler. Yanında çok güzel bir spot vardı. O spotu saldı. Ve şu an yok. Evet. Takdiri şahan bir şekilde şansa bala kaçtı. Bir vuruş. Arkadaşlar. Adam bal gibi şansa bala kaçıyor. Bana bir yere saklandılar gibi gelmişti ama. Çünkü adam buraya doğru koşmuş görmüşsünüz. Evet. Ha, adam burada. Bu da arkadaşlarını kurtarmıyor. Çok basit bir şekilde. Yani. Arkadaşlar bu zor. Çok hızlı koşabiliyorlar dediğim. Yani. G G yazalım. Böyle gördüğünüz gibi oyun arkadaşlar. Ee, şöyle size maçın özetini göstereyim.
Beni kim öldürdü diyor. Hemen şöyle ne yazalım. Evet, bir sonraki maçta görüşmek üzere. Ben gidip geliyorum hadi. Keşke gidip gelebilsem. Evet arkadaşlar, yeni maçta karşınızdayım. Şu an etraf keşfediyor derken katil oyundan çıktı. <laughs> Tamam, bir sonraki maçta görüşmek üzere tekrardan. Evet arkadaşlar, yeni maçta karşınızdayım. Şimdi dokuz on beşte maç başlayacak. Ve biz Killer'la yine karşıya devam edeceğiz. Arada bir sohbete bakıyorum çünkü bazen insanlar kurtaramıyorlar ve gözükmüyor yani. Sonra bir bakıyorum adam ölüyor, hemen gidiyorum kurtarıyorum. Yani kapılar tek tek denemem gerekiyor bazen ama sıkıntı olmuyor çünkü adamlar her biri öldüğünde arkadaşlar jen yapma gücünüz zayıflar. Görev yapma gücünüz. Ve bu da size aşırı geriye atar. Ya bu dümdüz kaybetmek gibi bir şeydir iki üç kişinin biliyor musunuz? Ya böyle server yirmi tane survivor falan olmuyor. Şöyle. Killer orada takılsın arkadaşlar. Baktınız killer üç saniyede düşürdü, tamam mı? Yine saklanıyor. Böyle. Duvarın seslerini. Kapıyı kapatamadık. Kapı kapanmadı değil, kapatamadık değil de aslında. Ka- yani pingden dolayı kapanmadı. Arkadaşlar killer anlamadığım şekilde beni çok rahat gördü. Ya gördü ya, çok takıldım. Orada çok kötü takıldım. Dümdüz bildiğini gördünüz. Şurada tak şu sağ tarafta takıldım. Buranın sağ tarafında. Galiba bizi kurtarmayacaklar. İnşallah yardım eder birisi. Killer'da düşündüğüm zekadan fazlası varmış. Bu Demon'lardan korkun arkadaşlar. Demon'lar kötü oyuncular değil. Zaten çok hızlılar da.
Killer'ın nasıl yetenekleri olduğunu bilmiyorum maalesef. O yüzden söyleyemiyorum. Ya söyleyemiyorum dedim, bilmediğim için söyleyemiyorum. Şimdi yanlış anlamayın. Maalesef ki oyunun temel bilgileri biliyorum ve istediğimi söyleyebilirim. Ama tam olarak şöyle oturun arkadaşlar. Buraya gelmez umarım. Evet, gelmedi. O tarafa gittiği için biz gitmiyoruz. Arama. Yani gördüğünüz gibi geri bakıyor. Hemen kaybettik. <laughs> Yanlışlıkla bana bağladı arkadaşlar ama fark etmedim hala. Biz burada duracağız arkadaşlar. Bu bizim misyon. Evet, şunu yapmaya gidiyorum ben. Zaten yanında da ev var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok safe bir yer. Buraya bakıyor şu an. Bulamadı bizi. Geri gitti. Şu an orada adam kovalıyor. Tek defa Önemli değil. Yavaştan görevleri bitirmeye çalışıyorum sadece. Ya fark ettiğiniz üzere oralara gitmemeye çalışıyorum. Ve milleti kurtaramıyorum. Çünkü killer çok hızlı bir killer arkadaşlar. Çok seri. Sizi saniyeler içinde yakalayabilen bir killer. Ya vuruş animasyonu da çok kısa olduğu için bir de üstüne bunun perk'ünü koydukları zaman çok zor oluyor yani. İmkansıza yakın oluyor. Ya normalde arkadaşım vardır Baba Kim. O da çok güzel bir atan. Yani bize baka yaşıyor arkadaşlar. Bizi uğraşmıyor. Olur bitirdim diyebilirsin. Yani yakalamaya neyse arkadaşlar. Kızmak zorunda. Ben olursak burada çok büyük bir avantaj oluyor. Ya çok uzaktan vuruyor arkadaşlar. Launch'ı çok uzak. Yani kaybettik. Neyse, bu maçta böyleydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler. Bay bay.